Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf eis yayınlarının elli üçüncü ders anlatım föyünü yapıyoruz. Ee, bu föyde de arkadaşlar üçgenin alanının hesabını bulacağız. Alanla ilgili problemler çözeceğiz. Üçgenin alanı arkadaşlar taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü ikiye eşittir. A çarpı H A bölü iki. Eğer B kenarını alıyorsak o kenara ait uzunlukla çarpıp ikiye bölüyoruz arkadaşlar. A B C'nin alanını arıyoruz. Bakın burada altı, sekiz, on özel üçgenimiz var. Tabanımız on. O tabana ait yükseklik sekiz. Bir de ikiye böldük. Buradan cevabımız kırk gelecek. A B C üçgenimiz var. Yine altmış derece verilmiş bize. on birim, on iki birimler var. Alanı arıyoruz arkadaşlar. on iki birimlik taban alırsak o tabana ait yükseklik A'dan çektiğim dikmeye eşit olacak. Burada da zaten özel üçgen gelecek. Bakın burası otuz derece. doksanı gören on, otuzu gören beş, altmışı görense beş kök üç. Tabanım zaten on iki. Yüksekliğim beş kök üç. Bir de ikiye böldük. Buradan otuz kök üç gelecek. A B C dik üçgeni verilmiş. Bakın tabanı biliyoruz. dört ve dokuz birimler verilmiş. Dikten dikilmiş arkadaşlar. Yüksekliği bulmak için Öklit yapacağız. H kare eşittir P çarpı K diyorduk. dört kere dokuz otuz altı. H'ımız bu durumda altı. O zaman tabanım on üç, yüksekliğim altı. Bir de ikiye bölüyorum. Bu durumda cevabımız otuz dokuz gelecek. A B C üçgen D E A B'ye dik, D F A C dik, A B altı birim. Burası altı. A C on birim. D E iki, D F de üç birim. A B C'nin alanını bulacağız. Arkadaşlar bakın A D'yi birleştirdiğim zaman tabanı ve yüksekliği bildiğim iki tane üçgen karşıma çıkıyor. Birisi A B D üçgeni. Hemen buranın alanını bulalım. Ne gelecek? altı çarpı iki bölü iki. altı birim geldi. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. on çarpı üç bölü ikiden on beş. Dolayısıyla bu ikisini topluyorum. altı artı on beş eşittir yirmi bir bizim A B C'mizin alanını geldi. İkizkenar üçgenimiz var arkadaşlar. A D C'nin alanını arıyoruz. kırk beş derece verilmiş, hemen karşısından ne yapacağız arkadaşlar? Dikimizi çekeceğiz. Burayı çektik. kırk beş kırk beş doksan üçgeni, hipotenüsümüz dört kök iki ise dik kenarlar dört birim olacaktır. İkizkenar olduğu içinse arkadaşlar şuraya H dedim. B H ile H C birbirine eşit olur. Dolayısıyla burada dokuz geldi. Şimdi ise arkadaşlar tabanımız D C. dört dokuz daha on üç. Yüksekliğimiz dört. Bir de ikiye böldük. Cevabımız bu durumda yirmi altı geldi.
A B C üçgen verilmiş. A B dokuz birim. Yükseklikler de var. B C'miz on iki birim. A D şu yükseklik altı birim. E C'yi arıyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden alanları bulup eşitleyeceğiz. Çünkü aynı üçgen alan eşit olmak zorunda. Yani on iki çarpı altı bölü iki ile dokuz çarpı E C bölü iki aynı olmak zorunda. Bölü ikiler gitti. Burası yetmiş iki. O zaman E C'miz bu durumda sekiz birim gelecek. Şimdi arkadaşlar dik üçgende de yine taban ve o tabana ait yükseklik bölü iki yaparak alanı buluyoruz. Aynı zamanda dik kenarları çarpıp ikiye bölersek de aynı alana ulaşmış oluruz. A B A C dik, A C on iki, B C on üç birim. Alan A B C'yi soruyor. beş on iki on üç üçgeni olduğunu gördük. Hemen alanı bulalım o zaman. beş çarpı dik kenarların çarpımının yarısı. Buradan da cevabımız otuz gelecek. Şimdi burada bir doksan derece var görüyoruz arkadaşlar. B D ile A D eşit beşer birim verilmiş alanı arıyoruz. Muhteşem üçlüdür değil mi arkadaşlar? D C de onlara eşit olmak zorunda. Dolayısıyla hipotenüs on geldi. Özel üçgenmiş. altı, sekiz, on üçgeni. O zaman alanımız altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dörde eşit olur. Geniş açılı üçgenin alanı arkadaşlar. E, geniş açılı üçgende B C'ye ait yükseklik üçgenin dışında kalır. Benzer şekilde A B'ye ait yükseklik de üçgenin dışında kalır. Yine taban çarpı yükseklik bölü iki yaparak alanı bulabiliriz. Örneğin burada bakın üç, dört, beş üçgeni verilmiş. A D beş, B D üç birimse burası ne gelecek? dört. D C altı birim. Alan A D C'yi arıyoruz. Şimdi D C bizim tabanımız. Yüksekliğimiz dört. altı çarpı dört bölü ikiden cevabımız on iki gelecek. İkizkenar üçgen var. A D A C eşitmiş on birim, B D dokuz, D C de on iki birim. Yukarıda verilenlere göre A B D kaç birim karedir? Hemen yüksekliği bulmamız lazım. Çünkü burada tabanımı biliyorum. Yüksekliğe ihtiyacım var. İkizkenardan tabanını bildiğimiz için hemen dik çektik. altı altı böldü. O zaman yükseklik altı sekiz ondan sekiz birim geldi. O zaman dokuz çarpı sekiz bölü ikiden alanımız otuz altı gelmeli. Yine bir A B C ikizkenar üçgenimiz var. A B A D dik, A B A C eşit, B D on üç, D C beş birim. A D C'nin alanını arıyoruz. Bakın tabanı yine biliyorum. İhtiyacım olan şey yükseklik. Dolayısıyla ikizkenar üçgenin tepesinden çektiğimiz doksan derece. İkizkenar üçgenin tabanını iki eşit parçaya böler. Toplam on sekiz birim, dokuz dokuz bölecek. Dolayısıyla bakın şu kısma ne kaldı? on üçtü tamamı, dört kaldı.
Sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Bakın dikten dik inmiş oldum A B D üçgeninde. Bakın şurası. Biz buraya h diyoruz. H kare eşittir dört çarpı dokuz yani otuz altı. H'ımız bu durumda altıya eşit oldu. Yani yüksekliği bulduk. Taban belli, yükseklik çarpıp ikiye böldüm. Cevabımız bu durumda on beşe eşit oldu. A B A C eşit, bakın diklikler verilmiş. P noktasından ikiz kenarlara dikmeler çizmişim. Burada ikizkenarın özelliğinden arkadaşlar bu dikmelerin toplamı neye eşitti? İkiz kenarlardan birine ait yüksekliğe eşitti. Dolayısıyla buraya ne gelecek? sekiz. otuzu gören sekiz, doksanı gören ne gelecek? A B'nin tamamı on altı, otuz altmış doksan üçgeni. Dolayısıyla A C de on altı gelir. Tabanımız on altı. O tabana ait yükseklik sekiz. Bölü iki yaparak A B C'nin alanını buluruz. Şöyle sekize sadeleştirdim. Cevabımız buradan altmış dörde eşit olur. A B C eşkenar üçgen. Dikmeler verilmiş. Yine burada bir K noktası var. Tüm kenarlara dikmeler çizmişiz arkadaşlar. Yine bir kuralımız vardı eşkenar üçgende. Neydi? Bu dikmelerin toplamı üçgenimizin bir adet yüksekliğine eşitti arkadaşlar. iki kök üç, beş kök üç, altı kök üç. Yüksekliğim altı kök üçmüş. Şimdi tabanımı bulalım. altmış derece, otuz dereceyi yazdım. altmışı gören altı kök üç, otuzu gören altı, değil mi? Dolayısıyla bir kenarımız on iki. Taban da on iki geleceği için çarpı yükseklik altı kök üç bölü iki yaptık. Dolayısıyla cevabımız otuz altı kök üçe eşit olur. Şimdi iki kenarı ve bir açısı bilinen üçgenin alanını bulacağız arkadaşlar. Bu alanın sinüs formülü, sinüs e, bulacağız arkadaşlar burada. Örneğin A B C'de biz, bize A açısı verilmiş olsun arkadaşlar. Alanımı şöyle buluyorum. Tabii ki yine ikiye böleceğim. bir bölü iki çarpı diyorum. Kenar çarpı diğer kenar çarpı arada kalan açının sinüsü bize alanı verir. Örneğin B A C'yi otuz derece vermiş. Bak kenarı biliyorum. Aradaki açıyı biliyorum. Diğer kenarı biliyorum. Yanındaki kenarı hemen. O zaman alan bir bölü iki çarpı on çarpı sekiz çarpı sinüs otuz. Sinüs otuzu öğrenmiştik arkadaşlar. bir bölü ikiye eşit. Bu durumda seksen bölü dörtten alanımız yirmiye eşit olacak. A B C eşkenar üçgen verilmiş. Hemen buralara şöyle altmışları yazalım arkadaşlar. Şurası da altmış bakın. D A altı, D C de on birim verilmiş. A B D'nin alanını arıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada altı sekiz on üçgenini gördük mü? A C'miz sekiz birim gelmeli.
Dolayısıyla B C de sekiz, dolayısıyla A B de sekiz. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şuraya baktığımızda bir kenarım altı, diğer kenarım sekiz. bir bölü iki çarpı sinüs doksan, yüz altmış daha yüz elli yapacaktır arkadaşlar. Sinüs yüz elli de ne olacak arkadaşlar? Sinüs otuza eşit olacak. Dolayısıyla şöyle de yapabiliriz bakın. Sinüs yüz elliyi arıyoruz biz. Birim çemberden düşünebiliriz arkadaşlar. Şöyle birim çember çizersem otuz derece, yüz elli derece. Bakın şöyle otuz derece alırsam buna, altmış derece alırsam buna tamamını yüz elli derece aldım. Birim çember. Şuraya da bir is, rengimizi değiştirelim. Şöyle ve şöyle çektim arkadaşlar. Yarıçapım birdi. Burası otuz derece geldi. Şu yazdığım kırmızı açı otuz derece. doksanı gören bir, otuzu gören bir bölü iki. Dolayısıyla sin yüz elli ne yaptı? bir bölü iki. Burası bir bölü iki. Dolayısıyla kırk sekiz bölü dörtten alanımız on ikiye eşit olacak. A B B'deydik. D'de B C'ye dikmiş. B D üç B E'ye eşitmiş. Hemen yazalım. B E'ye K dersek B D üç K'ya eşit olacakmış. B C'miz de on sekiz birim. A B C'nin alanını arıyoruz. Şimdi arkadaşlar açılara isim vereceğim. Biz buraya alfa dersek burası ne olur arkadaşlar? doksan eksi alfa. Burada doksan var. Burada ne olur? Alfa kadar. Arkadaşlar biz B C'yi biliyoruz on sekiz. Bakın A B'yi biliyoruz sekiz. Aradaki açının sinüsü bize lazım. bir bölü iki çarpı sekiz çarpı on sekiz çarpı sin alfa lazım. Onu da bakın E B C dik üçgeninden alfanın karşısı K, hipotenüsü üç K. Dolayısıyla sin alfamız K bölü üç K'dan bir bölü üçe eşit. Yerine yazınca bir bölü üçü. Şöyle sadeleştirebiliriz. üçe böldüm on sekizi altı. sekizi ikiye böldüm dört. altı kere dörtten yirmi dörde eşit olacak alanımız. A B C ikizkenar üçgen. A B A C'ye eşitmiş. Şöyle kırmızıyla gösterelim onları. Eşitliği şu şekilde. C E B G'nin elemanı yani E B, E, B G doğrusu almış. Bunu demek istiyor bize. D B altı birim, F C dört birim, C G dokuz birim. Taralı bölgenin alanları eşitse diyor. Burası A kadar, burada A kadar. Öyle yazdık. Yukarıda verilenlere göre B E yani X kaç birimdir? Hemen sinüs alan formülü yapalım arkadaşlar. Şimdi biz buraya alfa dersek burada ne olması lazım? Alfa. Burası yüz seksen eksi alfa yapar. Doğru mu? Şimdi D B E'nin alanı yani A dediğim şey bir bölü iki çarpı altı çarpı x çarpı sin alfa.
Aynı alan neye eşit? bir bölü iki çarpı dört çarpı dokuz çarpı sinüs yüz seksen eksi alfa. Az önce sin otuz sin yüz elliden de aslında ispatını yapmıştık. Sin alfa sin yüz seksen eksi alfayı eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla bir bölü iki altı x sin alfayı şöyle bir bölü iki dört dokuz sin alfaya eşitlersek sin alfalar gitti. bir bölü ikiler gitti. altı x'imiz kırk dokuz, x, e, özür diliyorum. <laughs> altı x'imiz otuz altı. Şöyle otuz altı. X'imiz de buradan ne gelecek arkadaşlar? altı birim. A D C ve D B E üçgen A D dört, D B sekiz birim, B C on iki birim. Yine taralı bölgenin alanları birbirine eşitmiş. C E'yi arıyoruz. Şimdi yine buraya A dedik. Buraya da A diyeceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki beyaz alana B diyelim gelin. Bakın D B E üçgenine baktığımızda A artı B alanı görüyoruz. Aynı şekilde A B C'ye baktığımızda aynı A artı B alanı görüyoruz. Onu da maviyle çizelim de şöyle A B C'nin alanı. Dolayısıyla A B C'nin alanıyla alan A B C eşit olmalı alan D B E'ye. İkisi de A artı B'ye eşit. Bu alanları eşitlersek X'i bulacağız arkadaşlar. Mavi üçgenden başladım. Bakın burası da alfa kadar. İkisinde de ortak açı alfa. Burası on iki. Diyorum ki bir bölü iki çarpı on iki çarpı on iki çarpı sin alfa eşit olacak bir bölü iki çarpı. Şimdi kırmızı üçgen D B E'ye geçtim. sekiz çarpı on iki artı x çarpı yine sin alfa. bir bölü ikiler gitti, sin alfalar gitti. yüz kırk dört eşittir sekiz çarpı on iki artı x diyebiliriz. sekizi yüz kırk dördü sadeleştirelim. Ee, sekize direkt bölünür. Şöyle önce dörde bölelim ya da fark etmez, direkt yüz kırk dört sekize bölelim, hiç uğraşmayalım. bir kere sekiz sekiz, şöyle altmış dörtte sekiz, on sekiz geliyor arkadaşlar. Bu durumda x'imiz de altı birime eşit olacak.